Videonun başlığını koyuyorum Utku. Ezildik.
Yaratıcı. Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Utku'yla şimdi Team Fortress'a girdik. Mavi boş, gel. Gel abi.
Geldim geldim.
Bisküvi heavy oynuyor. Utku ne oynayacaksın?
Medic alırım ya, bilmiyorum.
Ne alacaksın?
Bilmiyorum, Pyro Medic bir şey alırım.
Tamam. Medic bir tane var. Neyse tamam. Go medic. Uf, ne kafaya yedim ha. Ee, birazdan size hangi itemleri kullandığımı da göstereceğim. Kesinlikle sandviç ve hızlı koşturan eldiven alıyorum. Ve normal minigun. Kesinlikle normal minigun. Of, çok pis backstab yedim. Kesinlikle normal minigun.
Mavi dolu sandım.
Ha?
Mavi dolu.
Kırmızıya git istersen. Mini, normal minigun Tommy Saw'dan kesinlikle daha iyi. Tabi demir perde var bende. O da normal minigun yerine geçiyor işte. Şeklimizi değiştirelim. I need a teleporter. Spy check. Oh, kritik de geldi. Utku ne oynuyorsun?
Pyro.
Karşı takımdasın. Abi çok kötü bizim takım. Lütfen kimse gelmesin. Sandviç yiyorum. Lütfen kimse gelmesin. Gelmedi, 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 gelmedi. D. Ha, kim lan? Salak. Medic, come. Abi Uber atan bir medic lazım. Uber'siz hayatta kazanamayız. Yenileceğiz. Yenileceğiz. Utku kazanıyorsunuz. Utku yine kazanıyorsun. İkisini de aldım da. Oo, Utku'yu almışım. Come medic. Oo, nice.
Abi! Adam heal attı. Nasıl backstab attı? Oha! Abi medic beni bırakmış. Ben arkamda medic var zannediyorum. Bir anda medic'imden backstab yedim galiba. Ya da ben öyle anladım. Dur. Utku hadi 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 medic al öldüğünde. Tamam mı? Abi kaç tane spy'ları var daha dur. Medic, better to heal me. Sen bence medic al Utku ölünce, çünkü avel karşısı biraz. Pardon, bizim medic tam avel. Adam şey almış Utku. Sarı minigun'ı almış karşıdaki heavy. Şey ya o. Daha fazla vuruyor ama çok yavaşlatıyor. Yani saldırmaya başlaması için falan uzun süre lazım. Tuttum onları. Abi sinir oluyorum. Utku neredesin abi?
Oo!
Medic alsana Allah aşkına ya. Gerçekten yapamıyor bunlar. Gel. Ben ışınlanayım ya. Öncelik versene büyüğü. Oha vallahi ben ışınlandım. Sana kalır diye düşündüm. Utku.
Çekildim çekildim.
Abi gel bana heal at, heal at. Allah aşkına bak arkana dikkat et ya. Çok fazla spoiler var. Spy check please. Geldi. Geliyor üstte. Of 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 of. Çok yanlış yerdeyiz. Gel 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 yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Arkamda mısın?
Evet.
Çok fazla adam var. Gel Probis gel. Öleceğim. Dedim. Harika can doldurdum ya. Died for your team. Kazanacağız biz bu oyunu ya bence.
Tepede misin?
Hiçbir fikrim yok.
Neredesin?
Bilmem. Biliyorum ben.
İnşallah ışınlayıcıdan geçti.
Yok. Macera yok.
Spy var buralarda. Ah! Alamaz o beni. Vay Utkucuğum bizi sat. Arkaya gel. Arkaya gel dedim. Backstab yedim yine. Abi bak. Kendine gel. Ve bana heal at. Neredesin?
Ulan sen neredesin?
İn atla aşağı. Dispenserden al canını manını. Gel. Ha, Uber'in de geliyor, tamam. Ver.
Ulan buraya sağ, arkana bak, arkana bak.
Nereye bakayım ya?
Bak bak bak. En gereksiz Uber isteyen adam ya.
Emin misin?
Evet.
Arkada. Gel koşuya gel gel, sniper var. Spy. Hoppa yedim onu. Nasıl öldün? Sniper var dedim. Gel köşeye dedim.
Sniper ölmedim.
Bok sniper ölmedin. Yukarıda gördüm.
Yalan yalan sniper ölmedim. Yalan söyleme.
Sniper öldün.
Yalan söyleme, sniper ölmedim.
Sniper öldün. O haritada gittiğimiz bölüm hani boşuna atak yapıyoruz, anladın mı? Normalde de beklememiz lazım adamları. Adam gerçekten çok güzel yere koymuş ya teleporter'ı. Bak gel Utku. Fikrim var. Şöyle dar alanda bekliyoruz, anladın mı? Bir şey olursa şu yukarıya doğru kaçıyorsun. Roket falan yersen.
Bak spy var değil mi o?
Bak spy spy spy.
Nerede?
Arkada şurada. Abi
Bok bizimmiş.
Ben başka spy'dan bahsettim.
Al üçü, al bir bir şey yap.
Ben başka spy'dan bahsettim. Sakın beni suçlamaya çalışma.
Neyse. Abi her bak her canda beşer kill streak yapıyorum, tamam mı?
Benim spy A F K.
Nasıl Afrika? üç tane spy var. Ölmedin değil mi?
Bir tanesi A F K öldüm. Ha öldüm.
Bravo. Abi çok fazla engineer var. Işınlandın mı? Gel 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 Arka, arkana bak, arkana bak gel. Aynı yere, aynı yere çabuk. Of çok iyi gördük. Aynı yere. Hey Bill. Please cover us. Gel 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 gel. Dur tepede. Yedim onu. Of. elli dört nasıl vuruyor abi anlamıyorum ya. Öyle bir crit geliyor ki bazen. Abi hepsinde Dead Ringer var. Utku. Ben bir yere bakıyorsam sen başka yere bak, tamam mı?
Ee, öleceğim ben.
Tamam dur. Al işte bana geri geldi. Al al al. Arkana. Kazandık ya.
Bak öteki taraf, öteki taraf.
Uber kaç?
İkide.
Aşağıdayım gel.
seksen.
Abi Force Nature. Şu. Abo.
Ölme, ölme, ölme.
Mis veriyor. Salak. Ne olacak onu atınca? Ver, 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 ver. Bravo. Oo tepedeymiş. Erkek. Gel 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 yanıma. Bekle baba. Baba adamın yine beş yapmışım baba. Görüyor musun? Gel gel bir turlayalım. Come on, come on. Sana bir şapka almamız lazım Utku.
Ya bırak ne yaptın ya.
Şapka olunca daha güzel oynanıyor dostum. Bırak tankleyeyim seni. Dur arkamdan. Gir içeri. dört, üç, iki. Kazanıyoruz. Hükmediyor. Kaç kişi hükmediyorum? iki. Sen?
Yeah.
on yedi. Uuu. Oha üç oldu. Bunda da dört olur. <laughs> Vallahi dört oldu. <laughs> Şaşırdım. Bırak beş. Ah be. Takımları karıştırma. Hayır. Utku'yu bulmuşum. Bırakmam. Utku.
Ha.
Sevgilim beni böyle mi beğenir?
Yoksa böyle mi? Abi kış beresi gerçekten yakışmıyor ya.
Evet.
Temel Reis gibi oluyor. Temel Reis değil ya. Temel Kaptan gibi oluyor. Bir kaptan ismi de bulamadım. Neyse gözlüğümü takayım. Şu anırarak gülmeyi duydun değil mi?
Yo.
Spy'ın gülüşü. Falan yapıyor. Kafasındaki ne Spyro'nun, gel. Sen heal veriyorsun değil mi?
Evet.
Tamam gel. Kafasındaki ne Spyro'nun? Gel dedim. Aa.
Ulan sana ne Allah Allah.
Aa oğlum o sen değilsin. Gibuslu bir adam var.
Ee?
Kafasındaki ne Spyro'nun?
Çok çirkin.
Ya bok. Bak Utku. Bu adam direkt patlatacak. Biz sonradan çıkacağız, tamam mı? Gel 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 geri gel. Sakın çıkma. Bak sıfır olunca dahil sakın çıkma. Tamam. Patlattı. Bekle. Gel geri gel geri gel geri gel ölme. Geri gel bana ver. Bana heal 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 heal. Bekle. Ver diyeceğim. Ver. Verme. Ver dedim.
Oo. Verme dedi.
Adama çok iyi crit geldi yalnız ha. Balını sikeyim.
Verme dedi.
Ver dedim. Ver dedim.
Suçlu. Yes. Medik'te de öldürdüm.
Of adamda altın var Utku. Abi bana değil şunu Dayan'a ver ya heal'ını. Gerçekten almaya utanırım yani. Aa! Donald Trump'ı öldük. Oha çıktığı yere bak. Gavura. Utku. Karşı sağlam oldu yalnız. Kaç? üç dört tane medic almış karşı. Aha. Ne? Ne? iki yedim. Başlamadan bitti serüven. Utku, Nyan'a ver, Nyan'a.
Ha. Ya ben hayatta kalabiliyor muyum ya? Yani herkes demoman, herkes soldu.
Herkes demoman, herkes soldier, herkes medic karşıda. Abi baksana şuna. Aşiret gibiler ve işin kötüsü de şey var, aşı makinesi var ve şey yapıyor. Mermi kalkanı veriyor.
Yuh yani. Ulan bekle kapıdan çıkayım ben.
Biz hayatta alamayız bunları. Bak adamlar çok güzel deflen, defleyecek. Mal. Birilerini çıkarırım aradan da hükmediyor adam. Ve free to play. Utku.
Hı.
Şu an bir kişiye hükmediyorum. Şey yapacağım. Scout oynayacağım.
Scout oynamayacağım. Demoman oynayacağım. Helal be Netflix.
Nihan senden iyi oynuyor ha.
Haha bok.
Artık onunla beraberim.
Abi adamın elindeki kaç para biliyor musun?
Yuh ya. Ulan bir bomba ölüyorum ya.
Kritik geliyordur. Benim unpredictable hareket edeceğim baba. Ana ana ana.
Zaten oturduğum yere bomba düşmüş oluyor. Medic main değil kardeş.
Abi adam base campliyor ve nefret ediyorum base campleyen adamdan. Hani İnşallah buradadır bizim takım.
Sana can vermiyorum, fark ettin mi?
Bana ver şu an.
Senin yanında veriyorum. Ulan biz de
Arkandaydım.
Ya neredesin?
Sence arkandayım. Demoman'im.
Demoman mi oldun sen?
Kar şapkalı.
Allah belanı versin ya.
Yok abi ya, adamlarda şey var. Uf, unusual'a bak adamdaki. Bırak.
Arkamda.
Kim arkamda? Arkana bak. Oh! Of! Yedim onu.
Her ölüm bir kritik. Her ölüm bir.
Abi kaç kişi geldi ya? Alırız biz bunları be.
Bisküvi kardeşim.
Gel.
Yo!
Of, çok iyi çıkardım.
Ben değiştiriyorum. No medic. Yes, hayır.
E, Medic'siz ne yapacağız?
Bana ne? Seçenekten bıktım.
Ya! Utku yürü. Arkandayım, yürü. Abi!
Yuh ya, burada nasıl bekliyorum Allah'ım yarabbim.
Abi hayır, sorun ne biliyor musun?
Hepsi kritik kritik.
Kritik değil o.
Ulan kritik kritik.
Hayır.
Bot değil, yalancı.
Hiç kri- o sanırım altın silahlardan oluyor. Anasını sattım.
Altın oldu mu çok vuruyor sana.
beş senedir oynuyorum şu oyunu. Hala Oo! Spy.
Space Pyro. Hey medic, heal me. Abi yüzde yirmi dokuz canla geziyorum. Aha. Spy. Uhuhuhu. Bisküvi.
İntikam aldı. Helal.
Bisküvi kardeş bu. Hey medic, come. Abo bir can kaldı. Quick fix var. Yine de yeterli can vermiyor sanki.
At ona çok az canını bıraktım.
Atamadım ya. Salak gibi şeyle kovaladım. Kılıçla. Yanlış oldu.
Bebeğe sormuşlar neden sorun diye. Neden, neden soru oldu. Öyle bir şey demiştim.
Nerem doğru ki mi demiş yoksa? Ha?
Oha yalnız.
Oy korktum.
Orada biz mini sentry'ler mi? Sentry neler vardır artık ya.
Çok güzel cümle. Ne var bir daha söyle, anlamadım.
Sentry. Bak diyeceğim yine.
Bir spamlıyorum medic, medic, medic diye. Abo! Ben nefret ediyorum şöyle olunca. İnsanın hiçbir şey oynayası gelmiyor Utku. Ne oynasak o zaman?
Yani.
Kaç dakika var acaba?
Yazsa
Çok iyi olacak da. Yeni patch'te kaldırdılar sanırım. Al işte canı aldı bak. Bak bak bak. Yiyeceğim onu. Yiyecek beni.
adam bir can fırladı, millet üstüne tuttu.
Yiyecek beni. Yiyeceğim onu. Vurdurmayacağım. Geri aldı canı. Abi şaka mı? İkidir canı kapıyor. Okay. İtin ulan. İtin.
Koş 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 koş.
Uhu. Push push push. İtin Utku. Neredesin abi, bak kartı itiyorum ben. Oh.
Ulan karttaydım ben de salak. Backstep yedim.
Abi bu adam her yerden çıkıyor. Anlamıyorum bak, altın bo e, şeyi var, sticky launcher'ı var, tamam mı?
Adam gerçekten çok iyi oynuyor. Flare. Altın stick launcher var. Onun işareti galiba yani. Hep de crit gelmiş olamaz adama ya. Abi bu ne zenginlik abi.
Ulan bir medic yok mu bizde be?
Yok.
Sen oyna o zaman kardeş.
Hakikaten medic mi oynasam? Koş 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 koş. Medic oynasam var ya, o beni gene alır. O namussuz adam. Ama aşı, aşı aleti oynasam.
Namussuz adam. Şu girişe bir çıkış yapamadı ha İngiliz.
Ha ha ha. O altının simgesiymiş Utku. Hep crit gelmiyormuş yani adama. Suçlama böyle insanları salak salak. Yedim yedim yedim. Hoppa, bu sefer can bende abicim. Ah! Ah, nasıl vuramadım? Vurdum. Za.
Aa, aa, her yere de kırılmaz ama.
Ahan da ahan da zil çaldı.
Bizde spy var mı? Niye bizde spy yok bizde?
Var. Oha oha. Abi adam uçurdu.
İşte, işte o yüzden diyorum.
Şu an bir şu an ne lazım takıma acaba?
Medic mi spy mı alacak?
Tabii ki. Tabii ki. Tahmin et bence. Abi. Abi bu adam çok güzel oynuyor.
Kim?
Şey. Ee, pembe şapkalı.
Kim ya, adı ne?
Demoman bir tane karşıda be öf. Adamın gerçekten hiç affı yok. Çekil. Ya çekil be.
Yes! Kaptı.
Go. Abi on yedi tane sniper. Abi gene geldi. Abi bu adamda speed mi var? <laughs> Çıldıracağım. İğrenç oynuyoruz.
Ben spy alıp bozacağım sanırım. Yok. O ne? Medic oynuyorum ya, bırak. Üç medic iyi.
Gerçekten mi?
Evet.
Abi yok, geçemiyoruz. O şey ağzımıza sıçıyor. Demoman. Yahu ben de Demoman oynuyorum. Utku sen medicsin, geri gel.
Hmm. Medic bile olsa bir sıkıntı abi şimdi.
Aman diyeyim bak önün önün şeyde dur. Arkasında dur heavy'nin. Oho. Bu ne abi, sen nereden çıktın ya? Ezildik. Videonun başlığını koyuyorum Utku. Ezildik.
Yaratıcı.
Abo! Abi. Bak. İmkansız, anladın mı böyle oynaması? Çok güzel oynuyor adam. Ezildik. Abi şu G G T Flare ya. Hani respect ya.
Scout da sanırım şurada.